Şu an Defne ilçesindeyiz. Burada Uğur Mumcu alanı denen bölgedeyiz. Burası Defne Belediyesi sorumluluğunda. Atatürk anıtında çadırlar kuruldu. Yardım malzemelerini görüyorsunuz. Türkiye'nin birçok yerinden sağ olsunlar İnsanlar akın akın yardım gönderdiler. Giyim, ayakkabı, gıda falan. Ama işte Antakya, Hatay'da belediyeler devre dışı. Ne Büyükşehir Belediyesi, ne Antakya Belediyesi, ne Defne Belediyesi, ne diğer belediyeler yok. Bakın her gördüğünüz gibi her yer pislik içerisinde, gıda atıkları, dışkılar. Ondan sonra az önce gördüğünüz vatandaşlar kendi imkanlarıyla kutular, yardım kolileri yerlere atılmış. Şehrin birçok yerinde böyle atılmış. Vatandaş gelip kendi seçiyor. Koordine eden, düzenleyen, düzenli bir dağıtım yapan tek bir Allah'ın kulu yetkili yok. Antakya'da, Defne'de ve birçok yerde hayat bitmiş. Dışarıdan gelen insanlar da canla başla çalışıyorlar ama bizim kendi memleketimizin belediyeleri şu çöpleri temizlemekten bile acizler.